Evet.
İş yeri var arkadaşlarım.
Konya Beyşehir Gönen köyümden selamlar, sevgiler.
Karavanla mı geldiniz?
Karavanla geldik.
Rahat ettiniz mi?
E, güzeldi.
Yata yata gezdiniz.
Yata yata, hele arkada ben arkada. Güzel
Evet, havuzumuzdaki balıklar
Park problemi var herhalde değil mi onlarda da?
Vallahi söylesene bize.
ve en güzel
Herkes
kır çiçeklerimiz,
Bir ara ben de düşündüm de.
güllerimiz.
Yani şey, e, yok bir yer, yere sokuyorlar. Çok giriş ücretleri çok pahalı.
Demir parmaklık mahvoldu. Hafta sonu gidemeyiz çünkü düğün var. Cuma günü düğün var. Ya perşembe ya yarın ya perşembe ikisinden gitmemiz lazım. Evde kedimiz var.
Ya çocuklar aldılar, başımıza kaldı kedi. Atamıyoruz, satamıyoruz. Almıyorlar.
Allah Allah.
Küçüklüğünden beri bizde o. Hiç çıkmıyor.
Evin içinde mi? Ne kadar seviliyor değil mi? Evet. Bazen dışarı çıkıyor. Bahçeye.
Arayı çekiyor mu? İçine.
Çok değil ama çok az. Haftada bir kere. Hastalık bulaşmasın diye.
Arılar oldu mu onu çek içinde be, şey derken.
Kahveleri nasıl alırsınız? Sade. Herkes sade. Güneş geldiyse şöyle geçin. Güneş geliyorsa Allah böyle de oturabilirsiniz.
Bayılıyorum ben bu çiçekleri çekmeye. Bak burada var.
Eşi kullandı.
E, siz her tarafı biliyor musunuz oradan karavanı?
Hollandalı bunlar zaten. Hollanda'dan getirdiler.
Ha, Hollanda'dan işte her taraf, yani Türkiye'nin her tarafından geliyor. Öteki